Abiler şöyle buyurun. Sevgili arkadaşlar, abiler şöyle buyurun. Bu tarafa doğru buyurun. Sevgili Korkuteli halkı, kıymetli basın mensupları, dava arkadaşlarım ve siz değerli kardeşlerim. Bugün burada toplanmamızın en büyük amacı, kendi öz vatandaşı olan Müslüman halkını hunharca işkence ederek şehit eden zalim, katil, hissiz, duygusuz, vicdansızlıkta tavan yapan Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed köpeğini kınamak ve proteste, et, protesto etmek içindir. Değerli kardeşlerim, güneşin doğduğu her yerde bir Müslüman kardeşimizin ayağına batan diken acısını diğer Müslüman hissetmiyorsa bu gerçek, gerçek Müslümanlıkla asla bağdaşmaz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar bir vücudun azaları gibidir buyurmuştur. Buyurmuştur. Bizler mesela bir organımız rahatsız olduğu zaman nasıl diğer organımız da acı duyuyorsa, o ağrıyı hissediyorsa, biz bir Müslümanın başına gelen acıyı diğer Müslümanların da hissetmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah zalimlere asla yaklaşmayın, onların ateşi sizi de yakar buyuruyor. Bu hadisler ve ayeti kerimeler zalimlere dur demeyi emrediyor. Müslüman kardeşimizin yanında olmamızı emrediyor. Onların dertlerini ve acılarını paylaşmayı emrediyor. Bu kardeşlerimizi zalimlerin zulmünden kurtarmak için el ele verip mücadele etmeyi söylüyor.
Dünyadaki tüm Müslüman halkının birlik olup zalimin zulmüne kayıtsız kalmamalarını emrediyor. Tüm Müslümanlara dik durmalarını ve asla boyun eğmemelerini söylüyor. Ve bizler de bu kardeşlerimizin her zaman, her yerde maddi manevi desteklerimizle yanlarında olacağız. Ve bu utanç verici katliama asla ve asla sessiz kalmamalıyız. Düşüncelerimiz ayrı olsa da zalimlerin zulmüne karşı yüreklerimiz bir olmalıdır. Fikirlerimiz ve görüşlerimiz ayrı olsa da zalimin zulmüne karşı amaçlarımız ve duygularımız tek olmalıdır. Bugün başkasını ezenler yarın bizleri de ezmeye kalkacaktır. Bunun için zalimlere prim vermemeliyiz. Şunu bilelim ki biz dik durduğumuz sürece zalimler yok olacaktır. Suriye'de katil Esad tarafından on bir bin Müslüman işkenceyle acımasızca şehit edilmiştir. Ve üç gün önce Esed'in dokuz yıllık askerinin bu katliama daha fazla dayanamayıp çekmiş olduğu fotoğrafları sosyal medyada yayınlamış ve Suriye'den kaçmıştır. Esad'ın dokuz yıllık arkadaşının bile bu içler acısı durumu vicdanı kaldıramayıp fotoğrafları sosyal medyada paylaşıp Suriye'den çıkış yaptıysa biz Müslümanlar bu vahşete sessiz kalmamız söz konusu bile olamaz. Bizler Müslüman bir ülke olarak, bizler Sultan Fatih'in askerleri olarak zulüm olan her yerde dik durmalıyız ve asla ve asla eğilmemeliyiz. Bizler canımız pahasına da olsa ecdadımızdan miras kalan İslam dinini dünyanın en ücra köşesine bile olsa yaymakla yükümlüyüz. Çünkü kanımız aksa da elbette ki zafer inananlarındır. Ve şunu unutma ey zalim Esad, bir diriliş olacak. Herkes bu dünyada yaptığının hesabını verecek. O Suriyeli şehit kardeşimiz de senin cehennemde cayır cayır yanışını keyif içinde seyredecek.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Programımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Şimdi Rabia işaretleriyle vermiş olduğumuz ayeti kerimeleri tekrar edeceğiz. Gür bir sesle inşallah. Haydi ya Allah bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Lillezine keferu setuhlebune ve tuhreşune İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. De ki, ey kafirler! Yenileceksiniz. Ve hepiniz ve hepiniz cehenneme sürükleneceksiniz. Cehenneme sürükleneceksiniz. Cehenneme sürükleneceksiniz. Cehenneme sürükleneceksiniz. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Allah razı olsun. Şimdi Recep hocamızın duasıyla kapanışı yapacağız. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Kâlâ Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Allahümme ahşurna fi zümretis salihin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. İnneke la tuhliful mi'ad. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, buraya toplanmamıza vesile olan Suriye'deki kardeşlerimize, Mısır'daki kardeşlerimize ve dünyanın dört bir bucağında zulüm çeken, zulüm gören Müslüman kardeşlerimize sen rahmet ihsan eyle ya Rabbi. O şehitlerimizi ya Rabbi huzuruna aldın ve onları bizlere şefaatlerden nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu cuma gününün saatinde, duaların kabul olduğu bu günde Ya Rabbi sana dua ediyoruz. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetinin sırrına mazhar eyle. Ya Rabbi sen diyorsun ki duanız olmasa size ne önem vereydim. Ve şu anda yüksek huzurunda dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi bu yeryüzünde zulme uğrayan kardeşlerimizi, ezenleri Ya Rabbi sen hidayet nasip eyle Ya Rabbi. Hidayet nasip eyle Ya Rabbi. Hidayet nasip eyle. Eğer hidayete nail olmayacaklarsa Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Biz sana güveniyoruz. El açtık, boyun büktük. Mahzun kalbimizle sana yöneldik ya Rabbi. Niyetimizi biliyorsun ya Rabbi. Ya Rabbi, kafirlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi onları sen perişan eyle ya Rabbi. Ülkemiz adına kurmuş olduğu kötü desiseleri, kötü fikirleri sen kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizi ve bilad-ı İslam diyarını her türlü afattan, musibetten sen muhafaza eyle ya Rabbi. O Allah yolunda öldürülenleri siz ölü zannetmeyin. Onlar diridirler, bilakis siz anlayamazsınız, şuuruna eremezsiniz buyuruyorsun. Ya Rabbi tekrar tekrar ölmüşlerimize rahmet ihsan eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi ölmüşlerimize tekrar tekrar rahmetler ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, ölmüşlerimize rahmet için, azamet-i huda, icabeti duara tekbira. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana ve sellim ahya'ana istecib duana bihurmeti sırrı suretil Fatiha.
Katılım Katılımlarınız için Allah hepinizden razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Akşama gideceğim.
Sağ ol.